Bırakmaya yönelik bir çalışmanız var mı? Yani terk ettirebiliyor musunuz? Ve mümkünse adresinizi alabilir miyiz? Geldiğimizde sizi ziyaret etmek istiyoruz.
Zaten program sonunda telefon vereceğiz. Çok fazla ilgi var.
Evet.
Şimdiden verebiliriz.
Ee, şöyle, e, ben e, Etiler'de Akmerkez karşısında Demet Apartmanı yirmi bir Taksim iki'de e, hizmet veriyorum.
Lütfen. Hı hı.
E, telefon numaram üç yüz elli bir yetmiş sıfır bir dört hat sıfır iki yüz on iki'den.
Hı hı. Ben olmasa Servet'ten alırım daha
Ben
Evet, şimdi,
sonra.
ulaştırırım Ali sana.
şimdi sigara ile ilgili <clears throat> açık söyleyeyim, ben de sigara içiyordum bir zamanlar. Fakat çok şükür şu anda içmiyorum.
Ne güzel.
Ee, bir yerlerde e, özellikle <clears throat> yurt dışı seyahatlerimde e, zaman zaman Dünya Akupunktur Konferanslarına katılırız. E, işte hücrelerde sigara içirttiriyorlardı. Ondan dolayı çok zoruma gitmişti. Bir de hastalarımı tedavi ediyorum, ben bırakmam lazım demiştim.
Kesinlikle.
E, çok ayıp oluyor, ben zoruma gidiyordu.
Kaç seansta?
E, bir yedi seans arası değişiktir. Bir yedi seans arası. Bir seansta bırakma oranı yüzde ellinin üzerindedir. E, yedi seansa kadar yüzde seksen sekiz civarındadır. Yüzde seksen sekiz yedi seansta bırakılır. Ve
Bence doğruluğu belli. Çünkü yüzde yüz demediniz. Bu çok doğru bir ifade bana göre.
şöyle bir şey var. Yüzde yüzü, yüzde on iki pay nedir? Onu söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde on iki e, genellikle hastalarımızın çevre faktörü, yani ekosistem dediğimiz çevredeki dostları, arkadaşları onu zorlar. Ruhsal tablosunu provoke eder veyahut da travmatize eder.
Evet.
Yani e, rahatsız eder veyahut da ikram ederler. O yeniden başlar korkusuyla onu vermiyoruz. Yüzde yüz diyemiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ediyoruz size.
Efendim ben e, Aşık Mahsuni Şerif adına hepinizi tek tek selamlıyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Selam olsun,
Kabul ederseniz
Zamanınız varsa,
rahmet olsun.
çok küçük bir hediyemiz var size.
zamanınız varsa.
Bu arada Servet Bey de bir şey söylemek istiyor.
Evet.
Ee, babanın ellerinden öpüyorum. Ben de baba diyorum ona.
Eyvallah.
Ee, saygılarımı, sevgilerimi iletin. Ee, hala onunla tanıştığım günün etkisindeyim. Hala kurtulamadım yani.
Çok teşekkür ederim Servet.
Biz biz
Ki ondan bahsedeceğim biraz sonra.
Ee, zamanınız varsa annem bir merhaba demek istiyor sadece.
biz biz tanışamadan babanın etkisindeyiz. O şerefe erişemedik. Ben ve bütün sanatçı arkadaşlarım, ayrıca konuklarım adına biz de öpüyoruz saygıyla.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani siz e, benim sarhoşluğumu düşünebiliyor musunuz yirmi sekiz yıldır? Siz tanışamadınız, bu kadar mutlusunuz. Ben yirmi sekiz yıldır onunla beraberim. E, ben tekrar saygılar sunuyorum. Zamanınız varsa bir merhaba demek üzere anneme vereceğim.
Çok kısa hemen alalım.
Çok kısa, evet.
Hemen.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Ah, peki güzel.
Gel.
Merhaba Gülbencim, ben size Gülbenciyim diyorum.
Buyurun. Elbette.
Tabii siz bizim yüzümüzü görmüyorsunuz ama biz sizinle her gün beraber olduğumuz için o aşinalığı oradan alıyorum.
Elbette, elbette.
Ee, sizin bizim görmeniz mümkün değil ama siz her gün bizimle berabersiniz. Duygularınız bizimkiyle eşit ol- olacağını sanmıyorum.
Hayır, lütfen burada yanılmayın. Ben görmeden, dokunmadan, sesinizle bu enerjiyi alarak belki de ben de öyle ayaktayımdır.
Belki de daha duygu, yüksek duygularım vardır size görmeden. Ee, çok seviyorum sizi.
Mutlaka. Ama ben sizi görerek konuşuyorum. Bu farklılık var, bu bir gerçek.
Evet, kesinlikle. Ama yüreğimiz bir.
Programınızı çok beğeniyorum.
Sağ olun.
Ee, çok düzeyli, çok ilkeli. Ee, bizi mutlu ediyor. Her gün evimizde özellikle benim gibi oturan, ben bir emekliyim, öğretmen emeklisiyim.
Evet efendim.
Evinde oturanlarla arkadaşlık, güzel şeyler vermek çok güzel bir şey.
Çok çok mum, çok memnun oldum.
Sizi çok öpüyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Vaktinizi çok aldık, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Servetciğime merhaba demek istiyorum.
Ellerinizden öpüyorum yengeciğim, merhaba.
Merhaba canım Servetciğim. İnşallah gittiğin yolda hiçbir engelle karşılaşmazsın. Seni çok takdir ediyoruz. Fazlasıyla layık ettiğin yerlere çok daha fazlasıyla gelirsin diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Yolumuz bir olsun. Çok sağ olun. Saygılar.
Oldu.
Alkışlarla uğurluyoruz Emine, bir Evita hediye ediyoruz.
İyi programlar. Konuklarınıza, doktor beye çok e,
Teşekkürler.
Teşekkürler.
başarılar, herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim ben de.
Sağ olun efendim.
Konuklarınıza da, e, kamera arkasındaki insanlara da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz efendim.
İyi günler diliyorum.
İyi günler. Sağ olun.
Desen desen, renk renk, Evita Evita Home Collection.
Artık bu kadar güzel sözlerden sonra bakalım ne gelecek.
Evet. Bu yılki artık çıkış parçamızı söyleyelim. Ama onun hemen ertesi bir halay parçası. Artık bu insanları birazcık bu hüzünden kurtaracağım sizi.
Tamam. Tamam.
Halay çekeceksiniz ama. Peki. Ne kötü zamanda çekip gittin yiğidim dostum. Yalnızlıktan sustum yiğidim dostum. Yalnızlıktan sustum. Bir sen vardın bir de sazım, yere batsın alın yazım. Çalamadım duvarlara, ben sazımı astım dostum. Yalnızlıktan sustum, sazımı astım dostum. Yalnızlıktan sustum. Ki zaman o zava zava zavano diyemedi anan baban.
Ki zava zava diyemedi eşin dostun ki zava yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Boy verirken ta güneşe yağmur oldun yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Bir sen vardın bir de sazım, yere batsın alın yazım, çalamadım duvarlara ben sazımı astım dostum. Yalnızlıktan sustum, sazımı astım dostum. Yalnızlıktan sustum. Ki zava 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 diyemedi anan baban ki zava ki zava diyemedi eşin dostun ki zavala yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum. Yiğidim dostum, yalnızlıktan sustum.
Gizli Dosyalar.
Kimse bizi rahatsız edemez.
Bizi ona götür. Nerede o?
Beni öldürmeyin! Mulder!
Onu dışarı çıkarın.
Lütfen!
Federal görevli olduğun yerde kal.
Gizli Dosyalar bu gece saat yirmi üç otuzda.
Klas Magazin. Okan Bayülgen sevgilinizle ne zaman evleneceksiniz sorusuna şu ilginç cevabı veriyor.
Şu anda dükkanı kapattım ben, açık değiliz yani. Telesekreter mesajı bırak.
Levent Kırca ile tekrar dünya evine giren Oya Başar, akıllardaki sorulara şu karşılığı verdi.
Ee, en kısa zamanda sahneye çıkmak istiyorum.
Emrah'ın yeni sevgilisi kim?
Yani benim de her genç gibi arkadaşım olabilir. Söyleyeceğim, bekleyin.
Klas Magazin yarın saat yirmi üç otuzda.
Saçınızla ilgili tüm sorularınız için Elidor Saç Bakım Hattı. Sizi dinler, size özel çözümler sunar.
Ee, hani öpücük? Aa, ne oldu canım?
Üçüncü sınıftan çocuk bana bücür dedi.
Hayır, bücür değilsin. Daha büyüyeceksin. Hadi, Peti Danone zamanı.
Çocuğunuzun sağlıklı büyümesi için her gün Peti Danone. Çünkü her bir Peti Danone'de iki küp dolusu süt var. Üstelik vitamin, kalsiyum ve protein deposu.
Beni hatırladın mı? Hayır. Ben o bücürüm.
Milli Pediatri Derneği'nin önerisi Peti Danone. Büyüten lezzet bu küpte.
Danone. Cif Parfümlü ailesinin yeni üyesi Özgür ve Mutlu'yla tanışın. Cif parfümlü temizliği, birbirinden güzel ve kalıcı kokularla evinizde. Cif parfümlü, evinizde özgürlüğün tadını çıkarın.
E dikkat ediyorum, farklı diş macunları deniyorum, yine çürük, yine çürük.
Çürüklere yol açan zayıf noktalar.
Peki ne yapmalıyım?
Günde iki kere İpana ile fırçalamalısın. Her gün.
İpana'daki floristat diş minesine nüfuz ederek zayıf noktaları güçlendirir ve çürükleri başından engelleyebilir. İşte yumurtanın fırçalanmayan tarafı zayıf ama İpana tarafı güçlü.
Hiç yeni çürük yok.
Süper.
İpana Floristat. Çürüksüz dişler, sağlıklı gülüşler. Diş hekiminizin seçimi.
Türkiye'nin ilk ve tek kafeinsiz kolası Kristal Kola. Tercihinizi sağlıktan yana yapın, doya doya için. Unutmayın, no kafein, no problem, daima Kristal Kola. Kristal Kola.
Hüsniye, hala kurumadı mı şu çamaşırlar? Kurumadı, kurumadı. Vallahi kurudu bunlar. Kurudu, kurudu. Hadi gel.
Aşk olsun. Hem yumuşatıcı kullanmıyorum diyorsun, hem de mis gibi kokuyor bunlar. Peki nasıl beceriyorsun? Gel çay içelim balkonda, gel çay içelim balkonda. Bir yerden hatırlıyorum ama.
Yıllardır bildiğiniz Mintax şimdi otomatik makineleriniz için. Mintax Otomat. Kokusu içinizi ferahlatır, fiyatı cebinizi rahatlatır.
Olaylar, röportajlar, son dakika gelişmeler, dakikası dakikasına en ince ayrıntılarıyla T G R T F M'de.
Şimdi yeni bir beyazlık dünyasına doğru keşfe çıkın. Beyazlarınızdan yansıyan yeni ışığı keşfedin. Ace Blue ile gelen yeni beyazlık anlayışı dünyanızı değiştirsin. Beyaz renk molekülleri içeren koyu kıvamlı tek beyazlatıcı Ace Blue'nun beyazlığı göz kamaştırıyor. Sararmış çamaşırlar bile sadece beş yıkamada beyazlıklarına yeniden kavuşuyor, ışık saçıyor, canlanıyor. Yeni Ace Blue, beyaza beyazlık katar.
İşte seri ilan, işte kesin sonuç. Seri ilanlar deyince Türkiye Gazetesi yeter. Vasıta, emlak, eleman ve çeşitli ilanlarda Türkiye'nin en çok okunan seri ilan sayfaları elinizin altında. Sorununuz neyse biz çözüyoruz. Hem de oturduğunuz yerden tek telefonla. İsterseniz kredi kartınızla. Kolay, kazançlı, çabuk. En uygun fiyatlar, en avantajlı kampanyalar. Türkiye Gazetesi seri ilan sayfalarında siz de yerinizi alın. Hemen arayın. Unutmayın, ödediğiniz para kadar aldığınız verim de önemlidir. Türkiye'nin seri ilanları. Doğru medya, kesin sonuç.
Acı ailesi şimdi de yeni Acı Blue ile beyaza beyazlık katıyor.
Ülker çikolata. Hayata tatlı bir bakış.
Temiz hava bebeğim için çok önemli. Onun daha enerjik olmasını sağlıyor. Ben de mümkün olduğu kadar sık poposunu havalandırıyorum.
Şimdi yeni nefes alan Prima var. Prima'nın dış yüzeyi artık naylon değil. Nefes alan pamuksu dış yüzey. Temiz hava bezin içine giriyor. Bebeğinizin cildi sürekli hava alıyor, canlanıyor.
Temiz havanın verdiği enerjiyle bebeğim her gün yepyeni şeyler keşfediyor. Yeni Prima sayesinde sanki altında bez yokmuş gibi rahat. Her zamankinden daha hareketli ve mutlu.
Türkiye'nin ilk ve tek nefes alan bebek bezi Prima Extra. Bebeğiniz bir adım önde.
Bazı güzelliklere ulaşmak milyonlarca yıl alır. Oysa Pantene Sistem'le saçlarınızın sağlıkla güzelleşebilmesi için sadece on gün yeterli. Pantene Sistem, on günde sağlıkla güzelleşen saçlar.
Hey bütün ağızlar! Şimdi tam zamanı, rahatlayın! <clears throat> Nefesiniz saatlerce, saatlerce durmadan tazelenecek. Bakterilerle saatlerce savaşan süper bir diş macunu geldi. Evet. Yeni Colgate Fresh Confidence.
Aa.
Tatam! <laughs> Çok yakıştı. İşe bak, kaç yıl önceki moda renkler yine moda. Önce ben giyerim, büyüyünce de kızım giyer.
E yok artık.
Niye ki? Aman üç beş yıkadım mı renkleri bozuluyor. O eskidendi.
Sudaki pas renkleri bozar. Oysa Omokolor geliştirilmiş formülüyle pası mıknatıs gibi çeker. Böylece sık yıkansa bile renkliler bozulmaz, pırıl pırıl olur.
Oo, üstündeki yeni galiba.
<laughs> Yok canım, kızımın yıllar sonraki kıyafeti. Ben ondan ödünç aldım. <laughs>
Omokolor, renkliler ilk günkü gibi renkli.
Erkan Yolaç Show. Ekranların en canlı, en heyecanlı şov programı. Lerzan Mutlu, Reha, Cengiz İmren ve Hande Yener, Erkan Yolaç'ın bu haftaki konukları. Erkan Yolaç, güçlü performansı, anlık esprileri, müthiş enerjisiyle eğlenceli bir programda daha katılanları, izleyenleri coşturacak, yarıştıracak. Erkan Yolaç Show bu pazar saat on yedide. Clip Shop. Seçme klipler, müzik dünyasından en canlı muhabbetler, en heyecanlı haberler. Clip Shop hafta içi her gün on iki otuzda.
Efendim işte böyle bu resimde gördüğümüz gibi Doktor Faruk Bey'in, Faruk Öncel Bey'in nice hastaları var. Bu hastamız mesela elli beş altmış kilo civarında kilo vermiş. Doktor Bey diyor ki ooo gibi böyle çok hasta var. Buraya hepsinin resmini getirmek mümkün değil. Doğru da söylüyor, haklıdır mutlaka. Doktor Bey'e çok teşekkür ediyoruz ama bugün sohbetimize tam doyamadık. Çünkü çok pratik bilgiler almak istiyorduk sizden.
Evet.
Uygunsa önümüzdeki hafta bir kere daha konuk olacak Doktor Bey.
Memnuniyet efendim. Evet.
Ee, ve burada uygulamalı tedaviler yapacak. Çünkü bakın elinde e, tedavi için kullandığı akupunkturlar değil mi?
Evet, malzeme. Evet. E, bu malzemeler e, iğne değil, hardal tohumundan yapılmış hazır matbu şeyler. E, kesinlikle ağrı acısızı vermez, vücuda batmaz, hijyeniktir.
Yok. Vermiyor.
E, yattığınız zaman oraya ağrı vermez ve nereye taktığımızı tespit ederek takarız. E, muayene ettikten sonra tedavi ettiğimiz için çok farklıyız.
Mutlaka yani bu kadar çok.
Ve sonucu ona göre mükemmel alırız.
İnşallah önümüzdeki hafta çok pratik bilgiler istiyoruz sizden ve stüdyoda uygulama istiyoruz.
Evet. Memnuniyetle efendim. Çarşamba gününe galiba sözleşiyoruz.
İnşallah, inşallah önümüzdeki haftaya ay, ekran başındaki hanımlar çünkü çok telefon açmışlar, yayına ilgi çok fazla.
<laughs> Peki efendim. Memnuniyetle.
Önümüzdeki hafta doktorumuz tekrar bizimle beraber olacak.
Memnuniyetle efendim.
Efendim bugün cuma, cumartesi pazar ayrı kalacağız ama ben gene sizin için çalışmaya devam edeceğim. Dizi çekimleri, yeni albümün hazırlıkları ve stüdyo çalışmalarıyla dolu dolu geçireceğim cumartesi pazarı çalışarak. Pazartesi günü gene ekranlarda olup sabahleyin on buçukta size günaydın demenin zevkini yaşayacağım. Bu akşam Dadı'yla görüşeceğiz. Pazartesi sabahta canlı canlı görüşeceğiz. Servet Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu alçak gönüllü tavrı için ve bütün güzel besteleri için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hareketli bir şeyle veda ediyoruz.
Edelim. Siz Diyarbakırlı demiştiniz benim için. Benim annem Bingöllü, babam Diyarbakırlı.
Evet.
Annem şimdi alınmıştır. Onun gönlünü alacağım.
Eyvah.
Albümde bir Bingöl halayı benim yazdığım.
Hadi hemen o zaman alkışlarla.
Hey! Bingöl'den her gidende, katır üstü ferzende, mendilde eldivende, nakış ister ferzende, Melik Ahmet çarşısında mal beğenir ferzende, katırına ot yedirir, kendi güveç ferzende, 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 kaloçelçi ferzende, kıtlama çay içe içe, dişi oynar ferzende, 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 kaloçelçi ferzende, kıtlama çay içe içe, dişi oynar ferzende, ferzende. Bingöl'den her gidende, katır üstü ferzende, mendilde eldivende, nakış ister ferzende, Melik Ahmet çarşısında mal beğenir ferzende, katırına ot yedirir, kendi güveç ferzende, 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 kalaçelçi ferzende, kıtlama çay içe içe, dişi oynar ferzende, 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 kalaçelçi ferzende, kıtlama çay içe içe, dişi oynar ferzende. Değeri saçın örmezler, değeri saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahi.
Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahi. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahi. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahi. Hey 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 hey.
Evita Gülbence'yi sundu. Evita Home Collection.